Efendim Şehir Günlükleri programı bu sabaha Gaziantep Şahinbey'den merhaba dedi. Bir iç dekorasyon atölyesindeyiz ve yanımızda kim var?
Cem Çakoğlu.
Cem var yanımızda. Gerçekten de yıllarını verdi bu mesleğe ve mekanları, iç mekanları tam anlamıyla baştan yaratıyor ekibiyle beraber. Sizi tanıyayım öncelikle efendim.
Efendim ben e, bin dokuz yüz doksan iki doğumlu, e, Gaziantep'in Şahinbey ilçesine nüfus etmekteyiz. İç mimarlık dekorasyon işleriyle uğraşıyoruz. Yaklaşık yirmi yıldan beri bu işle ilgileniyorum. sekiz yıldan beri de kendi şahsi atölyem var. Kendi projelerime imza atıyorum. Mekanın gelişmesi, imajına imaj katmak isteyen, imajını tazelemek isteyen, yaşam alanını genişletmek isteyen, son günlerde olduğu gibi pandemiyle mücadelede restoranların dönüşümünde yardımcı olabilmek babıyla bu işleri yapıyoruz iki yıldan beri. Mekana gidiyoruz, alçıpancımız, sucumuz, elektrikçimiz, A'sından Z'sine anahtar teslimi yapıp çıkıyoruz. İnsanların yaşam alanlarını, evleri genişletip getiriyoruz.
Harika dokunuşlar yapıyorsunuz iç mekanlara, değil mi?
Aynen olduğu gibi.
Şimdi böyle bir yere aldığınız zaman tam anlamıyla teslim etmeniz, hani dört dörtlük böyle her şeyiyle ne kadar süre alıyor?
Yaklaşık elli metrekare bir dükkan veya da yüz elli metrekare bir ev içerisinde üç artı bir evlerimiz kırk beş gün süre içerisinde tamamlanıyor. Normalde bu üç ayı bulması gereken bir süreyi biz maksimum en aşağı kırk beş güne yaklaştırıyoruz. Nasıl oluyor? İş koordinasyonunu, misal iş ekibimizi tamamıyla bizden olduğundan hepsi sıralamasına göre gidiyor. Yok adam kendi alçıpancısını, yok sucusunu, yok şunu getirirse bahara kadarcık inşaatın içinden çıkamıyorlar.
Yani sizin ekibinizin orayı alması ve bitene kadar başına durması lazım.
kırk beş gün. Bu ekibin içerisinden hiçbirinden komisyon vesaire hiçbir şey alınmıyor. Sadece, e, müşteriye istenilen hizmetin verilmesi, işin zamanında yapılması, herkesin mutlu olması.
Peki bunun içinde yaptığınız işler içinde ahşapı var, duvarı var, tavanı var, elektriği var, aydınlatması var, değil mi? Her şeyini yapıyorsunuz.
Her şeyini yapıyoruz. Her şeyin hepsinin kendisine göre ustası var. Ben kendim ahşap ustasıyım. Alçıpanın alçıpan ustamız var. Elektrikçimiz elektrikçi ustamız var. Sucumuzun sucu ustası, duvar kağıtçımızın duvar kağıtçısı, dekorcumuz var. Birçok ofislik mimarlık bürolarına çalıştığımız mimarlarımız var, tasarımcılarımız var. Onlar kağıda döküyor, biz de gerçekleştiriyoruz.
Sizin de çizim yaptığınız oluyor mu?
Tabii. Kendi bünyemizde, kendi kendimize AutoCAD, ZTCAD, Adeko, mutfak çizimi. Yani müşteriye sunumumuzu yapabileceğimiz şekle getiriyoruz. Daha üstün isterlerse, daha bir diplomatik bir kalem isterlerse her şekilde yardımcı oluyoruz.
Ama siz şimdi normalde mimarlık okumadınız, değil mi?
Okumadım.
Ama işin mutfağında olduğunuz için çizimlerin üstesinden gelebiliyorsunuz.
Aynen. Benim patronum mimardı, usta mimardı, biri mobilya atölye ustasıydı, bir tanesi de mimardı. Onların elinde yetiştik. İç dekor olarak Antep'te firma hizmet verip devam ediyoruz.
Pandemi dediniz. Pandemi aslında birçok sektörü olumsuz etkiledi. Ee, ama sizin biraz daha fazla çalışmanıza neden oldu galiba. Çünkü e, restoranlar, iş yerleri kapalı olduğu için bol bol vakit var. Siz de rahat rahat çalışabiliyorsunuz.
Aynen. Vakit olduğundan dolayısıyla müşterilerimiz de bunu seçiyor zaten. Kapanmışken, işler kırıkken, sezonu, e, imajını tazelemek, pandemiye göre içeriye misal hijyenik bir hale getirmeye çalışıyoruz. İnsanların temaslarını azaltmaya çalışıyoruz. Yeniden tasarlıyoruz. Yeni dünyaya göre ayak uydurup gidiyoruz işte yeni çağa göre.
Peki ustam, en iddialı olduğunuz e, alan hangisi bir iç dekorasyonda?
Mekan, iç, ev, dükkan.
Yok, yok, şöyle soruyorum. Mesela ahşap dekorasyonu mu, duvarları mı, tavanı mı?
Mekanın. İçeriye girdiğin gibi kapının önüne yaklaştığın gibi bizden olduğunu bilirsin abi.
Komple her yeri.
Yani bizim Çakı Dekor'a ait olduğunu bilirsin. İçeriye girdiği zaman mekanın müşteriyi çekemciliğine, yani sen dükkanı yüz metre öteden de görsen buradayım der.
İmzanızı atıyorsunuz.
Tabii.
Peki insanlar sizi nasıl bulacak? Nasıl bulsun? Size ulaşmak isteyenlere buradan biraz yardımcı olalım.
Vallahi Antep çevresinde tanıdık zaten abi. Elbet e, büyük bir ofislik, mimarlık ofisinde de işlerini yaptırmış olsalar kapıları yine Çakı Dekor'a açılacaktır zamanla.
Sosyal medyanız aktif mi?
Her taraftan sosyal medyamız aktif, Instagram'ımız aktif, Facebook'umuz aktif. Genelde WhatsApp durum üzerinden görüyorlar. Yaptığımız işleri atıyoruz. Önceki hali, son hali. Oradan, oradan, oradan müşterimize referanslarımız sayesinde çalışıp gidiyoruz.
Şahin Bey'in neresindeyiz? Onu da tam anlatalım izleyicilerimize.
Havaalanı yolu üzerindeyiz. Şehit, e, Yeşil, Yeşil Vadi Parkı'nın girişindeyiz.
Evet. Efendim siz de şayet e, iç dekorasyon hizmeti almak istiyorsanız ve bulunduğunuz mekana ev olur, iş yeri olur, ofis olur hiç fark etmiyor.
Evet. Alo demeleri yeter. yedi yirmi dört.
Harika. Bir alo deyin ve iç mekanınıza o sihirli dokunuşlar gerçekleşsin ustamız tarafından.
Veya da e, yaptırmaları bir şey değil. Fikir alışverişlerinde bulunmaları önemli. Misal bu ürünün kaça yapıldığını bilmesi önemli. Fikir alışverişinde bulunmamız gene yeterli. Yaptırıp yaptırmaması önemli değil. Mekana gelip bakalım, bir fiyatını çıkartalım, bir fikir danışalım, bir fiyat listemizi görsün, ona göre yaptırsın.
İlla yaptırmasına gerek.
Gerek yok. Problem değil. Çayımızı içse gene yeter.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Efendim biz şimdi Gaziantep'i gezmeye devam edeceğiz. İç dekorasyona dair her şeyi ustamız bize anlattı. Biz şimdi bakalım nereye gideceğiz?